Arkadaşlar bugün sizlerle Melisa diye bir tane takipçim gönderdi bu hediyeleri. Açacağız işte arkadaşlar. Bu arada burada bir şey var ama ne? Ben ilk onu başlayacağım. Bizden arkadaşlar açmadan önce, yani göstermeden önce buradan beğenin, buradan abone olmayı unutmayın, buradan yorum atmayı unutmayın, buradan da bildirim açmayı sakın ama sakın unutmayın. Arkadaşlar yani parfüm. Arkadaşlar yarım olan bu parfümlerden var ya, çok güzel kokuyor. Şimdi burası sıkı ama neyse. Çok güzel Melisa. Çocuk mu? Çocuğum da bu ne işe yarayacak? Bu düğünde oynamam için. Makyaj seti. En istediğim şey. Bakın. En istediğim şey. Ben. Merhaba. Bunu ben ablama hediye ederim. Arkadaşlar daha çok bakacağım hediyeler var. Şimdi arkadaşlar Darin. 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 Darin almış. Güzel. Ha bu arada arkadaşlar benim teyzem var. 34 yaşında. 35'e girdi. Dün 28 Ocak doğum gününde. Teyzem kullanır işe giderken saat 9 işe gidiyor. Akşam da 9 saat şey geliyor arkadaşlar. 9'a geliyor akşam. İşte çok bir şey var. Sanki bileklik gibi bir şeyler var arkadaşlar. Bu arada bunu çok merak ediyorum ben. Ay arkadaşlar bu ne? Tamam. Onu anladık da bu ne? Yani arkadaşlar biz düğünde mi gidiyoruz? Düğünde mi oynuyoruz? Aa. Şimdi ya lütfen. Sen benim şu an. Arkadaşlar şunu aç. Arkadaşlar şöyle şeyimiz var. Bir tane bu var. Bir tane var. Mesela küpe. Arkadaşlar çok güzel. Bakar mısın ya? Mesela çok teşekkür ederim. Neyse. Şey, şu kızım şey almış. Küpe de almış arkadaşlar. Arkadaşlar düşünüyorum. Sanki güzel ya. Arkadaşlar bu kalp ya. Neyse ya. Arkadaşlar. Ben bir adamım.